Hanımlar beyler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir oyun, bir o kadar da eski bir oyunla sizlerle birlikteyim. Call of Duty. Az önce e, başıma çok talihsiz bir olay geldi. Ben bunun kaydını aldım fakat e, bir çözünürlük sıkıntısı yaşadım. Böyle ekranın dörtte birinde oyun var, bir tarafında ben varım falan, böyle çok saçma bir şey oldu. Neyse, internette küçük bir araştırma falan o e, sorunu çözdük. Şu an tam ekran modunda. E, bir iki de denedim, güzel oldu. Tam ekran böyle sıkıntısız bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Ee, geçen seneydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam geçen sene ben oynadım. Böyle tekrar nostalji yapayım dedim, oynadım falan. Oyun e, zor. Gerçekten zor bir oyun. Siz de göreceksiniz, ben biraz sinirlendim hatta böyle oynarken. E, geçmişin yapay zekası falan böyle çok farklı yani. Algoritması çok farklı oyunun. Zaten oynayınca e, hisset, hissedersiniz yani ben oynarken siz de onu. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Ee, neyse, çok fazla vakit kaybetmeyelim. Oyunumuza bir önce geçelim. Evet, New Game diyelim. Greenhorn en basit seviye bizi bozar. Çok zor da olmasın. Regular'la başlayalım, devam edelim. Ee, zaten Regular'da bayağı kafayı yiyeceğiz yani.
All right, listen up.
Çıl, çıldırmalık bir oyun ya, inanılmaz.
Private Martin, you're on the obstacle course and doing weapons training today.
Çıldıracağız yani. Evet, görüntü kalitemiz iyi herhalde diye tahmin ediyorum.
Before starting the obstacle course, read each of these important signs and do what they tell you.
Ee, etraftaki beş tane şeye bak diyor. Şunlara baktık.
Good.
Buna da baktım.
Now check your objectives. You'll notice that your current objective is highlighted. In addition, the location of your current objective is marked by the star on your compass.
Hmm, ne diyor? Yıldıza git diyor.
As you approach your current objective, the star will move toward the center of your compass.
Hmm, şunu şuna bakacağız herhalde birazdan.
Approach your current objective.
Hmm. Ne diyor görev?
That's it.
Hmm.
Close enough. You will notice that objective is checked off and you now have a new one.
Görev aldık, devam ediyoruz abi.
All right, Martin. Open the gate and run the obstacle
Oo,
Martin, good to see you.
course.
devrelerim benim.
Move it, ladies! This is
Devre.
You got your sorry
not your Aunt Fanny's
Devo.
butt here too, huh?
dance!
Oğlum bana da bir yol verin lan.
Jump over 'em! Come on, Elder, get the lead out!
Gençler. Benim kadar hızlı değilsiniz gençler.
Not bad.
Yavaşsınız.
Now hit the dirt and crawl forward under the barbed wire.
Yavaşsınız. Has devrelerim benim. Ne yapıyor lan burada?
Sergeant, fire up those machine guns!
Bizim vuracak, ne yapacak? Eyvah eyvah.
Those are live rounds, boys. Stay low.
He, severim. Düşman ateşi altında ilerleme usulleri.
Stay down.
Severim. Şu merdivenlerden herhalde ki tırmanacağız gibi.
Climb these ladders, privates. Let's go, let's go, let's go!
Çok hızlıyım ya. Yeminle çok hızlıyım.
Private Martin, proceed through that door. Sergeant Moody's gonna take you through weapons training.
Eyes up, Private.
Komutanım.
I'm up here, in the observation tower.
The rest of you ladies, stay right here.
To get more ammo, grab it from any loose weapon of the same type you are carrying.
Neyse silahları aldık. Şuradan şimdi iki tane sıkarız buraya.
Approach the fence and fire six rounds at your target.
üç, dört, beş, altı.
Fire six more rounds at your target in different stances and while moving.
altı defa mı sıkıyor? on iki defa mı sıkıyor? bir, iki, üç, dört, beş.
You will be more accurate while not moving and in the crouching or prone position.
Niye sayıyorum ki ben? Neyse buna on iki tane attık.
These skills could mean your life.
Buraları hızlı geçmek istiyorum ya.
All right, Private, move on to the next area.
Çok vakit kaybetmeyelim. Sadece hani görün diye.
Turn to the left, move to the fence, and fire two rounds at your target.
Bana kalsa buraları çok kayda da almazdım ama en azından bir görün diye.
Now fire two rounds at your target while aiming down your sight.
Bir tane daha bitti.
All right, I hope it's clear to you that you will be more accurate while aiming down the sight.
Önce bir hedef almadan atıyor galiba. Ondan sonra hedef
All right, Private, move on to the next area. Unless you've got three hands, you can only carry two weapons, besides your sidearm and grenades.
şeyle e, sağ tuşla diyor eğim alarak ateş et diyor. Dürbünle ateş et diyor falan.
Fire ten rounds at your target. Hold the shift, then aiming down the gun sight.
Tamam.
Compare your accuracy. This is by firing both ways. Take a few steps while aiming down your sight.
Tamam, bu da tamam. Silah değiş, üç mermi de onunla at diyor.
You're gonna move slower this way.
Silahla atalım.
In close quarters combat, you can hit your enemy with the butt end of your weapon.
Tamam. Evet, el bombalarıyla şimdi güzel bir.
This is called a melee attack. Try it with your Thompson. Don't stand around here.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. İnşallah ölmem.
This is for real. Throw a grenade into each of the openings before you. Rock and fire.
Ama az önce girdim oynadım işte bu kaydı almadan önce.
Move behind the concrete and lean out to the left, then the right.
Yarım ekran falan oynuyordum. Heh. Atıyordum içeriye güzelce diyecektim.
This will help protect you from the enemy.
Atamadım. Neyse. Benden bomba var. Hadi onu da aldım. E ile atıyor onu da. E'ye bastım böyle. Böyle yanlıyor. Ne ne alakaysa anlamadım. Böyle yanlıyor. Bir tane daha bomba var.
All right, Private, move on to the next area.
Tamam, şunu da atayım. Ha, hadi bakalım. Evet, elimizde bomba kalmasın.
Remember, Private, if you get hurt, grab one of those health kits and use it.
Hemen şunu alalım. Hızlı geçmek istiyorum.
Don't be a hero.
Çok fazla konuşmadan hemen hızlıca şunları bitirip şu eğitim kısmını
They will save your life. Note that a stopwatch has appeared. This will tell you how much time you have to get your butt out of there unless you want it blown off.
bitirelim. Şey yapalım. Böyle birinci bölümü de sığdıralım bu videoya. Onu da tamam. Evet, eğitim kısmı bitti. Ya az önce çok güzel video almıştım ama.
Baker Company, listen up.
Buraları geçiyorum arkadaşlar. Çok bir şey yok burada.
This
Pasafiso kısımlar buralar. Evet, bin dokuz yüz kırk dört. beş Haziran bin dokuz yüz kırk dört. İngiltere'de yazılmış. Bir savaş günlüğü, bir e, askerin muhtemelen savaşta uyumadan önce tuttuğu bir günlük, günlük gibi olabilir. Evet, görevlerimiz Link up with Sergeant Heath. Hemen hızlı bir şekilde. Burada ne yapıyorsun lan? Aa, su döküyor.
Bir dıpçıkta bayılttık bunu. Bunu silahını alıp bizimkini bırakıyor muyuz? Nasıl yapıyoruz? Hangimizin silahı daha iyi? iki yüz seksen beş mermi. Yok abi, benimki daha iyi. Buralarda oyalanmaya gerek var mı? Yok diye düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Harita var mı oyunda? Harita yok. Tek harita sol altta. Ya tabii çocukluğumuzun oyunları yani. Oynadık, çok oynadık. O ne lan? Aa, paraşütle atlarken bu takılmış ölmüş mü? Ne olmuş? Bizim arkadaşın çantası mıydı bu acaba? Ha, Sergeant Heath bu herhalde. De yazık oldu adama. Neyse çantasını aldık. Radyo bilmem istasyonu falan gibi bir yere gideceğiz herhalde. Şuradan devam ediyorum. Ha şey diyordum işte, çocukluğumuzun oyunları yani. Çok gerçekçi, inanılmaz gelirdi bu oyunlar bize. Eyvah eyvah. Bombam yok mu benim? Ama şöyle atsam. Bunu da böyle alsam. Neyse çok kasmadan. Bunda da aynı Max Payne serimiz olduğu gibi F beş, F beş, F beş save ata ata devam edeceğiz. Bu can kitlerin üzerinden geçince mi alıyordu? Nasıl yapıp tam hatırlamıyorum. Şu an canımız full olduğu için almıyor muhtemelen. Burada yapacak bir şey yok. Tam oynuyorlar bu arada. Güzel. Şimdi abi. Hı. Müzik canlandı. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Radyoyu kurduk. Devam ediyoruz. Ha, bu radyoyu savunacağız şimdi. Öyle bir şey vardı galiba. Aynen aynen. Aynen bak. Drop zone falan diyor. Şu şeyleri falan koru moru ne diyor? Ha bak şey atlayacaklar. Lan bunlar bizimkiler mi? Düşman mı lan bunlar? Ha bizimkilermiş bunlar. Oo bak sizi gördüğüme çok sevindim gençler. Yeminle çok sevindim. Devrelerim benim. Aslan devrelerim. Eyvah. Şimdi ben indir indiremem mi? Ha. İndirdim. Şu lan ne oluyor? Ölmedi mi o adam? Lan ölmüştü o adam az önce. Öl ölmedi, hala sıkıyor ha. Lan öl. Ha. Oğlum benim silahım niye tekte atıyor ya? Ölümsüz oldu bu adamlar anasını satayım. Böyle atacağım. Böyle atacağım. Görev hala savunmak mı? Burada bir tane adam kaldı. Onu da indirsek herhalde indirdiler bizimkiler. Gençler devam herhalde. Aynen devam. Devam. Bir F beş atarız. Save'imizi atarız.
Oradan giriliyor mu? Ne yapacağız? Oğlum ben tek kaldım yalnız burada. Nereden gideceğiz? Oğlum ben niye ilerleyemiyorum ya? Evin içine mi gireceğiz? Nereye gireceğiz? Eve gireceğiz herhalde ya. Aynen, bizimkiler kapıda beklediğine göre eve girip arka kapıdan devam edeceğiz muhtemelen. Limon. Limon. Limon ne haber lan? Desktop. Eyvah eyvah gençler, çok kötü bir şey yaptım ben. Çok kötü bir şey yaptım ben. İnşallah kimse öldürmemişimdir orada. Bizden birini yani. Go go go, hadi bakalım. Grenade mi? El bomba mı? Oğlum ne oluyor? Bir şeye bakayım mı şuradan? Güzel. Güzel. Aha bak. Bak bak, oyundaki aksiyonu görüyor musun bak. Yani eski oyun deyip geçme abi. Eski oyun deyip geçme. Oyun çok muazzam, muhteşem ya. Düşman dedi lan, düşman. Oğlum ne oluyor? Ne yapacağımı şaşırdım. Hangi birinize gideyim ya? Bak bak. Ha iyi, yandan geçince alıyor şeyleri bu arada. Medikitleri falan alıyor. Topluyor. Güzel. Bol miktarda da zaten medikit var ortalıkta. Ben buradan çıkayım mı? Nereye? Devam mı? Kaptan Foley. Eyvah eyvah. Abi işte sıcak savaşın karanlık kanlı yüzü. Ne, bitti mi? Hemingway'den burada bir söz. Ha, bitti. Çabuk bitti ya.
All right, guys, get set to move. On my command.
Çabuk bitti. Burada bitirelim bence. Yine böyle çok uzun olmasın. Dediğim gibi şeyi falan çok e, uzuyor bu sefer. Şurada bir save atalım mı? İşte editlemesi, montajı, YouTube'a yüklenmesi falan, upload işleri falan biraz uzun sürüyor. Burada bırakalım, kısa kısa e, daha çok video çıksın istiyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada lütfen e, yorum yapmayı, abone olmayı ve ne kaldı? Beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.